Merhaba değerli ruh dostlarım, Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Seninle ilgili gerçek niyeti nedir diye kartlarımıza danışacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Sizinle ilgili gerçek niyeti nedir diye kartlarımıza soralım. Evet, bitmiş, sonlanmış bir ilişki burada söz konusu gibi duruyor. Geçmişten devam eden, geçmişten gelen bir kişi olduğunu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi terazi burcuysa ve siz de aslan ya da balık burcuysanız bu açılım daha bir önemli olacaktır sizin için. Şimdi burada güçlü olan taraf kadın olan taraf. Kadın olan taraf sınırlarını çizen, ne istediğini bilen, nasıl davranması gerektiğinin farkında, ilişkiden neler beklediğinin farkında ve bunu karşı tarafa yansıtacak güçte bir kişi. Ancak kadın olan tarafın bu tutumu erkek olan tarafta bir güçsüzlük, bir yorgunluk, bir kaybetmişlik veya bir bitmişlik hissi yaratıyor. Adaletin aslında her iki taraftan yana olmasını istiyor. Her iki tarafın da birbirine karşı adaletli davranmasını istiyor. Bunun için duygusal başlangıçlar, duygusal konuşmalar da yapmak niyetinde. Ancak bunu kadın olan tarafın kuracağı dengeyle paralel bir şekilde yapmak niyetinde. Çünkü burada yaşadığı şey tamamen bir dayanıklılık, bir direnme. Şu an bu bitişe veya bu sınırlara direnme konusunda ısrarcı aklınızdaki kişi. Yani gücün kadında olduğunu düşünüyor. Şimdi dinleyen kişiye göre değişir. Dinleyen kişi kadınsa evet güçlü olan sizsiniz. Dinleyen kişi erkekse yine güçsüz olan taraf sizsiniz diye açıklayabilirim bunu. Kadın olan tarafın kendi sınırlarını çizmesi, erkek olan tarafta bir direnmeye, bir karşı koymaya, belki bu duruma karşı önlem almaya itiyor, itici güç de. Belki bu koyulan sınırlar, bu gösterilen dişler ilişkinin bitmesine, sonlanmasına sebep oluyor. Ya da aklınızdaki kişi de, yani erkek olan tarafta bunu kabul etmezsem, bu dengeyi kuramazsam bu ilişki sona erecek korkusunu yaşatıyor. Devam edelim.
Sizinle ilgili niyeti nedir? Bakın, aslında arkasını dönüp gitmeyi düşünmüş. Her şeyden vazgeçmeyi düşünmüş. Bunu düşünürken düzensiz enerjilerdeymiş. Yani kendisine haksızlık yapıldığını düşünmüş. Aslında istediği şey sizinle huzurlu, sağlıklı bir ilişki kurmak, bu ilişkiyi devam ettirmek, belki geleceğe yönelik sağlam temeller oluşturmakmış. Ancak bu arkasını dönen taraf, burada yine muhtemelen arkasını dönen taraf az önce söylediğim gibi kadın olan taraf. Çünkü kendi sınırlarını çizen taraf kadın olan taraf. Kadın olan taraf da aslında istemeden gitmiyor, sevmeyerek gitmiyor. Seviyor ama şartlar uymuyor. Kadın olan taraf için böyle. Ama seviyorum ama bu şartlarda bu ilişkiyi yürütemem diye söylüyor ve bu karşınızdaki kişi de erkek olan tarafta bir haksızlık olarak algılanıyor. Mutlu bir aile hayalleri kurarken kendisine haksızlık yapıldığını düşünüyor. Bakar mısınız? Siz onun gözünde bir imparatoriçesiniz. Ne demektir bu? Yani her anlamda bolluk bereket içerisinde olan, belki verimliliğin, belki güzelliğin, zerafetin tam karşılığı. Kadın olan taraf, güçlü olan taraf. Ulaşılması zor olan taraf. Sizinle ilgili tabii ki bir zafer kazanmak niyetinde, bu ilişkiyle ilgili bir zafer kazanmak niyetinde. Bunu şu an düşünüyor. Kırıklıklara rağmen, kadın olan tarafın baskın davranışlarına rağmen yine içine çekilmiş, belki kendi dengesini sağlayarak, kendi iç sesini dinleyerek bu dengeyi sağlayıp zafer kazanma niyetinde aklınızdaki kişi. Peki niyetiyle ilgili mesaj kartlarımıza da soralım. Yani alalım. İkiz Alev. Sizi sevmesi için herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Onun yüksek benliği de sizin gibi birleşmek istiyor diyor. Yani aslında burada ilişki için, aklınızdaki kişinin sizi sevmesi için, size gelmesi için, sizinle gelecek planları yapması için sizin burada herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. O zaten sizi ikiz alevi olarak görüyor. Sizin hissettiğinizi aslında o da hissediyor. Sizin istediğinizi aslında o da istiyor. Hani bir elmanın iki yarısı gibi düşünün. Ve bir kart daha.
Aile ağacı. Bu bağlantıyı zorlaştıran kültürel farklılıklar, farklı değerler, inançlar veya gelenekler var. Evet, bu da mesela senaryolardan biri olabilir ve eklenebilir. Yani her iki taraf da birbirinden kültürel olarak farklı olabilir, inanç farklılıkları yaşanıyor olabilir, geleneksel anlamda farklılıklar oluyor olabilir. Bu farklılıklar belki sizin bir araya gelmenizi engelliyor veya size bu noktada set oluşturuyor olabilir. Ancak tabii ki yani böyle düşünen insanlara da saygı duyuyorum bir noktada da bir yerde de saygı duymuyorum. Çünkü insanı, kültürü, işte inançları veya işte ortak gelenekleri, görenekleri bir arada tutmaz. Yani ortak değerlere sahip olmak tabii ki önemlidir. Ama o değerleri paylaşmak da önemlidir. O değerleri paylaşarak zenginleşmek de önemlidir. İnsanlar birbirlerine ruhlarıyla, kalpleriyle bağlanır ve o değerlerle zenginleşir diye düşünüyorum. Burada da aslında ilişkinin, aklınızdaki kişinin korkularında bu var. Hani o yapılan belki haksızlık, kendine haksızlık yapıldığını düşündüğü noktada bu var gibi duruyor. Ve son mesaj kartımız, onun kalbinde ne kadar uğraşsa da silinmeyecek kalıcı bir iz bıraktınız. Her zaman hatırlanacaksınız. Yani arkadaşlar, sizden vazgeçme niyetinde bir kişi yok karşınızda. Yani ayrılmış olabilirsiniz, ilişkiniz şu an bozulmuş olabilir, dengeler değişmiş olabilir. Evet, belki birbirinize karşı direnç gösteriyor olabilirsiniz. Ancak aklınızdaki kişinin sizinle ilgili niyetine baktığımda o benim ikiz alevim diyor. O benim kalbimde derin izler bırakmış bir insan diyor. Yani sizden ayrılsa bile, ki burada kadın olan tarafın arkasını döndüğünü düşünürsek eğer, ki ağırlıklı da kadın olan kişiler dinliyor. Yani erkek olan tarafın vazgeçme niyeti yok. Aile hayalleri var. Bu ilişkiyle ilgili denge, bu ilişkiyle ilgili zafer hayalleri var. Hani bu bitişi kabullenmiyor. Bu bitiş olsa bile güç sende evet, ama hani sen bunu yapabilecek değerdesin evet, ama hani bende de yerin ayrı diyor aklınızdaki kişi. Sizinle ilgili niyeti sağlam temelli, sağlıklı, birbirinize alan olabileceğiniz, birbirinize eş olabileceğiniz bir hayat. Evet, açılımımız bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir ve güzel enerjilerinizi bize aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.